Herkese selamlar. Sıfırdan Boom Beach'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, heykeltıraşa bir bakalım. Birlik sağlığı %12. Bizimkiyle aynı. Gerek yok. Hemen kurtaralım. Kurtardık. Bugünkü bölümde tankların sayısını 1, 2, 4'ten 6, 6 kere 2 desen 12. 12'ye çıkartacağız tankların sayısını. Evet, artık bayağı bir rahata kavuşacağız. Bu çıkartma gemisini yükselttiğimiz zaman artık tanklarımız 12 tane olacak. Bayağı fazla. Kaynak ödülüm var %18. %11 Gembot enerjim var. Keşke daha yükseğe çıksa. Gerçekten en az bir %15. Bulursak bir şaheser falan bırakırız. Cephanelikte yükseltme yapacağız. Tankları yükseltmeye çalışacağız. Yani yükseltebilecek miyiz emin değilim. Geç burada da 150 binimiz var ama. Neyse, deneyeceğiz. Kaynak üstünü falan almışlar. Hedefimiz altın. En odağımız altın. Neden? Çünkü 1 milyon altına ihtiyacımız var. O yüzden. Bakalım. Oo, çok güzel. 100 bin. 100 bin altın iyidir. Kim ne derse desin. Ne taraftan doğru gitsek? Sağdan sağdan gidelim ya. Şöyle. Şöyle. Bir tane vurması çok sorun değil. Şöylemesine bir şok attım. Şuna vurmak istiyorum. Alev silahı bizi gördü ama yapacak bir şey yok. Şuraya dondurdum. Reis'in canı azalmış diye. Tamam, onun canını yükseltiyorlar. Çok iyi. Hop. Şöyle bir çektim hepsini. O tarafa doğru gitmesinler istemiyorum. Çok iyi. Şu boom topunu artık indirelim. Tek yiyecek mi? Yemedi. Hadi vurma. Aa, vurdu. Kötü oldu o vuruş. Evet, gene de zayiatsız bir şekilde kazandık. Çok da zor bir ada değildi. Az kalsın. Vallahi zayiatı veriyorduk. İyi kurtardık gene vallahi. Şuradan ne alalım? Parçacık alalım. Şurada 23 level biri var. Oo, hiçbir şey yok adamın. Ne olur online birisi gelmesin ya. İyi, online birisi gelmedi. Oo, bu ne ya? Kaç tane boom topum var kanka? Bu neymiş öyle ya? Şöyle bir tane atalım. Soldan yardıralım. Burası kolay bir yer zaten. Şöyle.
Yani sniperları falan yüksek seviye olduğu için biraz can yakıyor tabii ama şunu vuramadık mı gerçekten buna? Bak o top da bizim şeye vurmuş ufaklığa. Şöyle tepelere çekelim. Aha, geçersiz konum dedi. Nasıl geçersiz konum abi? Şöyle tepeye çektim gene bum topları vurmasın diye. Ve artık vuramaz zaten. Kazandık böylelikle. Burayı da, buranın düzeni biraz daha sağlam olsaydı zayiat verebilirdik. Oo, altın, ekstra altın. Lazım olacak ya altın, biliyor musunuz? Evet, ekstra altını da aldım. Çünkü 1 milyon altına ihtiyacımız var. Vallahi iyi geldi. Şimdi ganimet falan çıkmaz şansımıza. Elimiz boş dönmeyelim. 32 saldır diyelim hemen. Evet, 42 bin altın. Bu sefer ganimet pek iyi gelmedi mesela, gördüğünüz gibi. Şöyle şunu indirelim. Tek yiyin artık ya. Heh, teşekkür ederiz. Evet, güzel. Soldan soldan devam edelim. Şu topa iki atış yapalım. Topu da indirdik başarılı bir şekilde. Şu an bayağı kolay her şey. Şöyle bir tane sağlık atalım. Allah, top gördü. Hemen çekelim. Şu reisi kenara. O reise vuruyor. İnatla. Sniper'ı indirelim abi, canımızı yakmasın hiç. Böyle bir tane de dondurucu atalım. Bir tane daha atalım. Şuna dondurucu deyip duruyorum ya. Şok. Hı. Evet, buradan da 50 bin altın cepledik. Şurada 65 bin altın var. 65 bin altına okey miyiz? Ne dediniz? Okey olsak mı? Yani bence okey olmalıyız. Şöyle bir indirmelerimizi yapalım.
Güzel. Şuraya bir yaylım. Şuraya şöyle bir atış. Sonra buraya donduralım. Buraya kilitlensinler diyelim. Şöyle şunu dondurdum. Şuna bire cam basacağım. Şöyle sağdan ilerleyelim. Buradan da çok iyi. Bakalım bizde. Evet. Ganimetlere toparlıyoruz. Ne kadar ganimete ihtiyacımız var? 30 bin oduna daha ihtiyacımız var. Altın vermedi. Altın bekliyordum açıkçası. 75 bin altın. İki de topu var. Bir tanesi bizi ilgilendiriyor ama. Birli birli koymuş. İyi abi. Sıkıntı çıkartmaz bence. Allah. Ya oyun takılıyor bazen ya. Gene takıldı oyun. Ta nereye attı bizi. Aslında soldan da gidebilirmişiz. Boom toplarına oturmayız. Oturmazmışız hem. Artık çok geç tabii ama. Abi o taraflara çok şey yapmayın. Şöyle çeksek mesela. Ben mesela. Yanında aklıma o şarkı geldi. Böyle bir tane de sağlık atalım. Alanlar, tanklar yanları da temizliyor güzel bir şekilde. Aldık. Böyle bir de şok atalım ki görev ilerlesin. Boom Pest'te şok at diye bir görevimiz de var. Bir tane de kesit verdi bize bu arada. Böyle evet, görevlerimiz de ilerledi. 30 seviye var. 100 bin. Hemen saldır abi. 100 bin iyidir. 100 bin önemli. Şöyle atalım. Tek yiyeceksin mi ya? Bu bir seviye bile daha. Vallahi yedi. <clears throat> İyi abi. Bir seviyeye tek atabiliyoruz. <clears throat> Gıcık yaptı ya boğazım. Şimdi diyorum ki soldan mı gidelim? Soldan gitmeyelim. Sağdan gidelim. Şöyle şöyle atalım. <clears throat> Bak bir tanesi ölmedi. Bir canı kaldı orada, görüyor musunuz? Gel de sinirlenme yani.
O tankı, o mayını oturtmadan kurtarabilir miyiz? Kurtardık gibi. Böyle bir tane kavan özelliği. Bundan sonrası bizde büyük bir ihtimalle. Evet, şöyle şoklarımızı atalım gene sağa sola. Onu indiremedik. Onu da indirsek bir şok daha atardık, bir görevde daha ilerlerdik vallahi ya. Neyse. Hemen hop buradan parçacık 980. Son bir saldırı yaptığımız zaman zaten yeterli olur büyük bir ihtimalle. Hangisi, sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Sol. Evet. Abi karargahın nerede? Heh. 10 numara. Süper. İyi bir seçim değildi. Kabul edelim. Neyse, ekstra bir savaş yapmış olduk. Son savaşımız bu olsun. Bak direkt bunu seçsek. Oo, bu ne ya? Reis daha en sola koymuş. Şöyle hızlıca geçelim. Yerlere göklere sığamıyorum. Hop, şunu dondurdum bir tane. Şuna iki tane attım. O düşsün şimdiden. O topu indirin abi. Adam. Adam ya. Daha da bizde. Artık çok zor yani zayiat vermemiz. Bak top. Orada top vuruyor. Gel abi, sen hasar verdin benim müttefiklerime. Öl. Sen ölmeye hak ettin. Şöyle şokları harcayalım. Çok güzel. 100.000 altında buradan aldık. Ortalama. Derken görevimizi de bitirdik. Çok iyi abi. İki tane bitirmiş hatta. Ödüllerde ne var? Oo, jeton. Onu da alalım hemen. Hop. Jetonu da cukkaladık. Allah. Şey gitti. Ekran gitti, görüyor musunuz? Sorry. Jetonu da aldık. Evet, yükseltmelerimizi yapalım. Çıkartma gemisini 12. seviyeye gönderelim. Cephaneliğimizde tankları 3. seviyeye gönderelim. Ve işimiz bitti. Buradan demiri de toplayalım. Toplamamışız. Bugünlük bu kadardı. Tanklarımızın sayısını 2, 4, 6, 8, 10, 12'ye çıkarttık. Unutuyorum ben. <laughs> Bir daha sayayım dedim o yüzden. 12'ye çıkarttık. Bir sonraki hedefim şu altın deposunu yükseltmek olacak. Yarınki videoda da ne yükseltebiliriz? Allah, o da yarın bakarız ona da.
İzlediğiniz için teşekkürler diliyorum. Ediyorum. Diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler veya iyi akşamlar dilerim herkese.